Geçtiğimiz haftalarda final yapan Kanal D'nin başarılı dizisi Sadakatsiz'in Selçuk'u Tarık Emir Tekin, terhis sonrası soluğu sevgilisi Sofia ile İstanbul gecelerinde alan Tekin, gazetecilerin sorularını yanıtlayarak askerlik süreci ve gelecek planları hakkında konuştu. Şarkıcı ve oyuncu Şevval Sam'ın, eski futbolcu Metin Tekin ile 1993 ile 1999 arasında yılları arasında süren evliliğinden dünyaya gelen Tarık Emir Tekin, Kanal D'nin 25 Mayıs'ta final yapan fenomen dizisi Sadakatsiz'deki Selçuk rolüyle adından Tekin, dizideki performansıyla hayranlarının yanı sıra ailesinin de takdir donanımı çok fazla. Geçtiğimiz aylarda oğlunun başarısından gurur duyduğunu belirten Sam, oyunculuğa dair konuştuğumuzda ondan çok şey donanımı çok fazla. İşine, mesleğine tutku ile bağlı olan biri olduğun için geliştirmek için ne gerekiyorsa yapıyor demişti. Oğlunuzun kariyer planlamasıyla ilgili fikir alışverişi yapıyor musunuz? Sorusuna da yanıt veren oyuncu, Taro yolunu başından beri kendisi çizdi. Ben herhangi bir destek vermedim. Bizde öyle pohpohlamak yoktur. Herkes kendi parmak izini kendi Taro da kendi yolunu kendi başına çizen bağımsız bir birey. Dolayısıyla gelecek adına ondan umutluyum ifadelerini kullanmıştı. Oğluma hayranlık duyuyorum. Önceki günlerde de Fatih Altaylı ile birebir programına konuk olan Şevval Sam, yine oğlu Tarık Emir Tekin hakkında konuşmuştu. Tekin'e hayranlık duyduğunu belirten Sam, babasına çok benziyor. 9 ay boyunca dua ettim. Kime benzerse benzesin ama içi bana benziyor diye demişti. Güzel oyuncu, sözlerine, çünkü büyüdüğü zaman onunla iyi arkadaş olmak istiyordum. Bana hiç bana benzemiyor ama bana ruhu çok benziyor. Çok entelektüel bir çocuk, samimi ve gerçek ama bir yandan da aşırı cool. 23 yaşında anne oldum, onunla büyük hayranlık duyuyorum. O da oyuncu oldu. Bu konuyla ilgili okuması, izlemesi konusunda ayrıca hayranlık. Metin futbolcuydu ama o sanata daha yatkın oldu diye devam etmişti. Daha havalı bir oyuncu Tekin, geçtiğimiz aylarda ise Şevval Sam'ın doğum günü için annesi ve Eda Ece ile bir araya geldi. Daha önce Taro'yu, dünyaca ünlü oyuncu Johnny Depp'e benzettiği hatırlatılan Ece, daha havalı bir oyuncu gördünüz mü? Şeklinde konuşmuş. Tarık Emir Tekin ise bu sözlere, Eda çok değerli, çok teşekkür ediyorum. Böyle şeyler beni çok onurlandırıyor şeklinde karşılık vermiş. Soluğu Bodrum'da aldılar. Tekin, geçtiğimiz yaz uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Sofia ile birlikte soluğu Bodrum'da aldı. Yalıkavak'taki bir plajda kameralara yansıyan ikiliden Tarık Emir Tekin, romantik anlar yaşadığı sevgilisini öpme, birlikte güzel vakit geçiren ünlü çift, gazetecilerin kendilerini görüntülediğini fark ettiğinde ise istiflerini bozmamışlar. Her şeyi dolu dolu yaşamak istiyorum. Öncesinde ise sevgilisi Sofia ile 7 yıldır çok güzel bir ilişkilerinin olduğunu söyleyen Taro, Sofia lise aşkım, 7 yıldır tanış, her şey çok güzel gidiyor demişti.
Başarılı oyuncu, her şeyi dolu dolu yaşamak, evlilik tabii ki neden olmasın açıklamasıyla sözlerini noktalamıştı. Haftaya askere git. Başarılı oyuncu, geçtiğimiz ay sevgilisi Sofia ile birlikte Bebek'te yer alan bir mekandan çıkarken objektiflere ayaküstü basın mensuplarının sorularını yanıtlayan oyuncu, haftaya askere gidiyor. Onun öncesinde kız arkadaşımla biraz keyif yapalım diye kahve içmeye geldik açıklama. Bedelli askerlik yapacağını söyleyen oyuncu, nereye düştünüz sorusuna ise esprili bir yanıt vermiş. Biraz uzağa düştüm. Benim evim Fenerbahçe'de. Ben de Maltepe'ye düştüm. Kısa saçlarıyla ilk kez görüntülendi. Ünlü isim, geçtiğimiz haftalarda ise Arnavutköy'de sevgilisi Sofa ve annesi Şevval Sam ile birlikte dış. Normalde saçlarını uzun bir tarzda kullanan Tekin, askere gideceği için kısacık kestirdiği saçıyla ilk kez görüntülenmişti. Kendine has giyim tarzı ile bilinen oyuncunun gece geç saatler olmasına rağmen kullandığı güneş gözlüğü de dikkat kırmızı gül aldı. Ertesi gün vatani görevini yapacağı Maltepe'deki birliğine teslim olacak olan Tekin'in sevgilisi Sofa ve annesi Şevval Sam, birlikte akşam yemeğinde buluş. Mekan çıkışında Tekin aracına yönelmeden önce annesi ve sevgilisine birer kırmızı genç oyuncunun aracına bindikten sonra sevgilisi Sofya'ya aşk dolu bakışları ve Şevval Sam'ın duygusal anları kameralara yansımıştı. Çok heyecanlıyız. Tarık Emir Tekin'i yolcu ettikten sonra basın mensuplarını kırmayarak sorularına yanıt veren Sam, şimdi yol pazartesi teslim olacak. O da, ben de çok heyecanlıyız. Biraz da duygusallaştım haliyle diyerek muhabirlere askerdeyken nerede olduğunuz çok fark etmiyor. Tüm bunların ardından bedelli askerliğini bitiren Tarık Emir Tekin, terhis sonrası soluğu sevgilisi ile beraber İstanbul gece Galata Port'ta bir partiye katılan Tekin, askerlik dönemi ile ilgili basın mensuplarıyla konuşarak şu ifadeleri: çok güzel insanlar tanıdım. Tabii ki alıştığım temponun biraz dışında olduğu için erken kalkma gibi diğer eğitimler olsun falan yorucuydu. Ama keyifli bir yorum. Çok güzel komutanlarım oldu. Kışla çok güzeldi. Gayet güzel geçti. Askerliğimin İstanbul'a düşmesi de büyük bir şans o. Hatta evime 15 dakika bir mesafedeydi. Askerlikten çıktıktan sonra hemen evime gelebilmem zor olmadı. Mutlu Zaman zaman zihin kayıyor biraz, evime yakın ama evime gidemiyorum. Askerdeyken nerede olduğunuz çok fark et. Kışlanın içerisinde başka bir dünya var. Başka bir kurallar var. Bir ay çok kısa bir süre ama onur duyuyor insan beni en çok zorlayan şey sıcağın altında eğitim esnasında kamuflaj giymek oldu. Annem öyle bir şey söyle. Şevval Sam'ın geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda torun istiyorum açıklamasında bulunması hatırlatılan ünlü isim, hiç zannetmiyorum annemin böyle bir şeyde, biraz olta gibi geldi bu soru. Annem böyle bir şey söylemez dedi. Tekin, muhabirlerin gelecekte sizin planlar ne sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Ben de torun istiyorum gelecekte. Ben işimi çok seviyorum. Doğru senaryolar seçip hakkını vermek istiyorum. Buna özen gösteriyorum şu an.
İşimi onur etmek için elimden geleni yapmak. Sadakatsiz çok güzel bir projeydi. Dizinin finalini koğuşta komutanlarım ve diğer arkadaşlar ile izledim. Çok gurur duydum. Fakat askerliğimin bittiğini daha yeni anlıyorum. Herkesten de güzel destek. İlk başta tanımadılar beni. Sakal ve saç kestiğim için. Avantajı da beni tanımadan bu durum beni çok mutlu etti.